bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren dünya genelinde sigaraya karşı ilk ciddi adımlar atılmaya başlandı. Paketlerin üzerine sigara içmek öldürür, hamilelikte içmeyin, çocukları koruyun gibi uyarılar kondu. Kamusal alanlarda sigara yasaklandı. Vergi artışları, televizyon reklamlarının kaldırılması gibi politikalar devreye girdi. Tabii yetmişlerde henüz bizde bu uygulamalar görülmüyordu. Daha yakın zamana kadar otobüs, taksi, vapur ve dolmuşlarda sigara içmek serbestti. Hatta hastanelerde bile. Kabus gibiydi yani ortalık. Mesela benim üniversite yıllarımda hoca izin verdiği sürece sınıfta sigara içmek serbestti. Bazen hocalar sigara içecek öğrencilerin cam kenarlarında oturmasını rica ederlerdi. Şimdilerde bu fikir kulağa çok yabancı geliyor değil mi? Ama böyle bir dönem vardı. Türkiye'de ancak iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarından sonra Avrupa'dakine benzer uygulamalar yaygınlaştı. Kapalı alanlarda sigara içme yasağı, Sağlık Bakanlığı'nın kampanyaları ve sigara paketlerindeki o korkutucu görseller ki bir tiryaki için zerre korkutucu değil bunlar. Fakat tabii yeni bir bilinç inşa etmek adına doğal bir adımdı tabii ki de. Yine de sorun bitmiş değildi. Bağımlılık sadece biyolojik değil, psikolojik ve kültürel bir durumdu ve alışkanlıklar sigaradan daha inatçı olabilir.